Yine burada Perkins olsun, Fiat olsun, farklı motorların krankları yapılmakta. Nissan olsun ve tüm dünyaya buradan krank üretimi yaparak gönderilmekte. Dediğimiz gibi tesis 250 bin metrekare kapalı alana sahip. Kapalı alan 250 bin metrekare dediğin zaman yani çiftçi diliyle 250 dönümlük bir alanın kapalı olduğunu ve üretim yapıldığını, yaklaşık 3000 çalışanın olduğunu, 24 saat çalıştığını söylemek gerekir. Burada yine takımlar var. Bileme bıçaklarımız söz konusu. Bu büyüklükteki bir tesis Türkiye'de nadir. Çerkezköy'de, Tekirdağ'da imal edilmekte ve tüm dünyaya buradan ihraç edilmekte ve Türkiye'deki birçok yere gönderilmekte. Tesiste bir gemi krankı mevcut. Bu gemi krankı Türkiye'de şampiyon olan takımın rengine boyanmakta. Son birkaç senedir sarı kırmızıya boyanıyor. Hangi takım şampiyon olursa onun rengine boyanarak dinlenmek için işçiler burada oturmakta. Bu krank şampiyon olan takım rengine boyanır. Artık hangi takım şampiyon olursa. Burada da markalara LNG pompası, direksiyon kısmı yapılıyor. Nedir bu? İşte bildiğiniz LPG ile çalışan Volvo'nun büyük kamyonları var. Onların parçaları üretim yapılıyor. Keza yine bir birimde frenle ilgili üretimlerimiz var. Ve yine minik de olsa bir elektrikli araç projemiz var ve şu an satışa sunuluyor. Pick-up'lar hatta Tregis markasıyla müşterilerle buluşuyor. Buradaki yapmış olduğumuz üretimi tüm Avrupa'ya ve Türkiye'ye satmayı planlıyoruz. Elektrikle çalışan pick-up'lar yapıyoruz. Mesela çöp arabası düşünün. Mesela işte süt arabası düşünün. 250 kilometre menzili olan araçlar burada yapılıyor ve tüm dünyaya gönderiliyor. Regis, İtalyan Regis markasıyla ortaklaşa yapılıyor. Farklı renklerde tasarımlar mevcut. Burada araçların kupalarının boyanmış kupalarını görüyorsunuz. Canlı renkler görüyorsunuz. Fıstık yeşili, gök mavisi gibi birçok rengimiz var. Karavan şeklinde olanımız var. İsteğe göre. Örneğin Fas gibi, Tunus gibi çok dar sokaklar olan yerlerde, çöp arabasının girmediği yerlerde bu tarz daha ufak boyuttaki araçlarla çöp hizmeti yapılıyor. Soğuk depolu aracımız söz konusu. Bu araçlar elektrikle komple %100 elektrikle çalışıyor ve montajı buradaki tesislerimizde yapılıyor. Boyahaneden inen traktör gövdeleri yürüyen bantla birlikte montajlama işlemi yaparak sevkiyat alanına indiriliyor. Şimdi hep birlikte traktörler bittikten sonra nasıl kontrol yapılıyor ona bakacağız. Döküm fabrikasında döktüğümüz, işlediğimiz ve montajladığımız parçaları daha sonra traktör montaj bölümüne gönderiyoruz ve traktör montaj bölümünde gördüğünüz gibi parçaları takılıyor, sevkiyata hazır hale getirilmeye çalışıyor. Her 16 dakikada bir traktör banttan çıkıyor. Şimdi gördüğünüz gibi yeni boyadan çıkmış bir traktör.
Traktörlerde gövde boyası çok önemli. Gövde boyasının önemi şöyle önemli. Bildiğiniz gibi korozyona uğruyor gövde. Eğer boyayı yaparsanız korozyondan koruyorsunuz, paslanmadan koruyorsunuz ve traktörün ömrünü arttırıyorsunuz. Bu traktör fabrikasındaki boyahanede bir otomotiv fabrikasından alınmış ve traktör için özel dizayn edilmiş bir boyahane. Bantı belirli bir hıza getiriyorsunuz. Kendi halinde kaç traktör üretmek istiyorsanız ona göre hızını ayarladıktan sonra günlük 40 traktör de üretebilirsiniz. 20'de 10'da o günkü sevkiyata, o günkü isteğe göre traktör adetleri üretiliyor. Yürüyen bant ilk olarak Ford araçlarda Amerika'da çıkan sistem Türkiye'deki birçok traktör fabrikasında da kullanılmakta. Burada da traktörün aksamları yine montajlanıyor. Her bir istasyonda farklı parçalar takılmakta. 8 nolu istasyon, 80 istasyon 80'deyiz. 13 istasyonumuz var. 5 istasyon sonra traktör banttan inecek ve banttan indikten sonra da audit kontrol noktasında ışıklar eşliğinde kontrol yapılacak. Gördüğünüz gibi her bir istasyonda yine üretim söz konusu. Burada arkadaşlar üretime devam ediyorlar. Daha sonra kabin ve diğer aksamları da takılarak traktör haline alacak. Hattat 260 modeli şu an banttan inmek için hazırlanıyor. En son kaputlara takıldıktan sonra traktörümüz banttan inerek kontrol alanına geçecek. Traktörler yol testi ve diğer aksamlardan en son geçtikten sonra en son kısımda bu alana geliyor ve 582 noktadan traktör kontrol ediliyor. Tam olarak 582 noktadan traktör kontrol ediliyor.